Selamünaleyküm. Bugün kart açacağız.
Ay.
Çünkü bu arkadaşım videoya bak, fikri bak. Kendisi şurada. Evet. Bak Bora bin ya da Osman G P dört izliyorsa tanıyordur bu arkadaşı. Neyse şimdi açalım. Bir dakika. Ben tek elle nasıl açacağım bunu?
Ya dur, yardımcı olayım ben.
Kanka Numaçer mod açılmıştı.
Ha.
Bir dakika.
Onu çeksene.
Çocuklar.
E sen çek.
Gel bir dans edeceğiz önce.
Ya annem.
Hadi dans.
Başlattım. Heh. Evet şimdi devam ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Yüzünü göstereyim mi?
Gösterme.
Ha.
Ha, benim kanalımı zaten biliyorlar. Y T C M.
Yo bilmiyorlar.
Ha, biliyor.
Benim takipçilerim çoğunluğu bilmiyor ki.
Belki bilir de.
Yani bazı arkadaşlar biliyordur.
Niye?
Yani şimdi Osman G P dört adlı arkadaş bu videoyu görürse muhtemelen linç atacaktır.
Ha, göster göster, sıkıntı olmaz.
Yok ya göstermeyeceğim.
Bu Alaaddin, Alaaddin amcanın hediyesi.
Şu. Ha, Alaaddin amca teşekkür ederim.
Kanka bu, ha, bu açılmıyor.
Aç şunu. Arkadan aç arkadan.
Makas getirin, makas.
Bir dakika arkadaşlar biz bunu açıp geliyoruz. Devam ki. Evet şimdi bu kutuyu açacağız. Ee, açamayacağız.
Hmm. Aa, bu.
Evet şimdi
Ha, ben de ben de bunu aldım.
bak Y T C Edit bunu aldı.
Açalım.
Ben de bunu aldım.
Abone olmayı unutmayın bu arada iki kanalda.
Evet.
Ee, bak e, şey şöyle diyeyim.
Ve arkadaşlar bu videoda çocuklar izlesin.
Olmayan bir şeyi.
Yani çocuklar da izleyebilir, yetişkinler de aslında. Çok bir şey olmayacak mı? Neyse.
Açtım ben.
Bu arada ha arkadaşlar bu arada bu video hiçbir şekilde hava atmak amaçlı değildir. Sadece video çekmek istedim.
Arkadaşlar e, açtım ben. E, de böyle bir şey çıktı.
Ay sen aç.
Ben hiç Pokemon kartı açmadım.
Ne, ne çıktı?
Böyle bir şey.
O ne lan? Raykuza değerli o. Ben biliyorum bunları.
Ben koydum. Sonra e, bir tane böyle bir şey çıktı.
Koleksiyonu yapıyorum. Ne çıktı? Medical.
Sonra e, Pikachu çıkarış. Oo, güzel bir şey bu.
Bu ne? Yani Giyale. Çok değerli değil.
E, şeyle göster. Bu bence değersizdir.
Evet değersiz bu.
Benim de yazımı beğenirler.
Camlarından anlayabilirsin değerini.
Bakalım şey. Bu. Bu bence hı.
İdare, birazcık değerli.
En açtığım değerli kartı söylesem bana.
Kullanıyorum.
Ne bileyim oğlum. Pilot idare eder. Bu değerli, bayağı değerli.
Oh, var mıydı sende?
Var.
Hı. Bu güzel bence.
Güzel ama çok değerli değil.
Son ve
Bu eğitmen, bunun değeri yok.
Çok be çok, çok beğendim.
En değerli kartı dur dur.
sen aldın mı?
Şimdi, şimdi sıra bende acı. Yüzüm gözüktü mü?
Yok, gözükmedi.
Aynen.
Evet.
Sen böyle bandı
Radiant Serena diye bir şey. Heh.
Güzel mi ya? Ben hiç bilmediğim için.
İdare eder. Onu.
Allah Allah. Dur, yüzün gözükecek.
Ne?
Yüzün gözükecekti. Kapattım.
Helal. Ee, bu iki yüz yirmi canlı iyi bu. Bu arada e, video yayınlamayabilirim eğer yüzüm gözüktüyse. Çünkü yüzüm görünmesini istemiyorum.
Ne geldi?
Kanka.
Niye gö- kamera nerede? Ha? Ha bu çıktı.
Ben
İdare eder.
Önce çok yakınlaştırma kanka.
Bu çıktı. Tamam, güzel.
Evet var. Gene çıktı.
Yeni çıktı arkadaş.
Bu da çıktı. Bu da çıkmıştı. Bence aynı şey geldi.
Bu da çıktı. Ay, çıkmadı çıkmadı.
Evet bu da vardı. Ha çıktı kanka, bu var. Gösteririm ben sana.
Video bu arada video editlemesi falan derken bu ben bunu editlerim biraz.
O güzel bir şey mi o?
Video editlemesi falan derken bu video muhtemelen yarım
Kanka çok yakınlaştırma.
e, iki yüz yirmilik kart çıktı. Yani çok değerli değil bu.
En değerli olan kart Pikachu mu? Ee, bu bunun
Değersiz bu, bayağı değersiz.
bu değerlidir bence ya.
Ben ama kart trainer bu. Bu şu an değeri yok bu. Ve bu bu iki yüz yirmi.
Hola.
İyi bu.
Evet. Şimdi kanka sen tut bir de ben açayım.
Şimdi sıra toprakta. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ay doğru videoya başladık. Neyse şimdi devam edelim arkadaşlar.
Şimdi sıra bende. Ee,
Bu arada burnun gözüküyor şu an.
ne? Ne mi?
Seni şöyle döndüğünde
Sıkıntı yok. Böyle bir şey çıktı.
kaç o? İdare eder o. Ayağım kaydı.
Ee, bu çıktı, bu değersiz.
Değersiz bu.
Kanka iki yüz otuzluk bir şey çıktı. O arka arkaya geliyor iki yüz otuz.
Evet.
Bir tane daha geldi iki yüz otuzluk. Sonra e, bu geldi.
Ama hah.
Bu geldi.
İdare eder.
E, böyle beyaz bir tane ejderha geldi. Bir tane.
Ha bu arada arkadaşlar yanlış anlaşılmasın. Tekrar söyleyeyim. Hiçbir şekilde hava atmıyorum.
Kanka bu herhalde güzel bir şey. üç yüz yirmi
Hava atıyorsam şey çocuğuyum. Öyle diyeyim size. İyi. Çok iyi olma.
var mı? Oo. Nasıl bu?
Valla parlaklığı falan, parlaklığı falan olduğu için güzel bu.
Kısa, kanka sana bir şey soracağım. Bu sende var mıydı?
Yoktu.
Hı. İyi olmuş.
Şimdi biz bir tane daha açıp geliyoruz.
Kanka kamerayı bir yer, bir yere sabitle.
Ha bir de bak hava atmak için değil lütfen yoruma hava atıyoruz da havaya atıyorsunuz falan yazmayın lütfen.
Kanka arkalarında bu var.
Ee, gene kart açılma. Adam hasta. Ha burada şu çıktı. Şunu söylemeyi unuttum.
Dur göstereyim. Bir de labubu açtık.
Evet daha altı.
Şimdi sticker.
Altı.
Mavi Labubu da çıktı.
Bak bir de şöyle bir tane
Bir de ama hava atmak için değil. Yani dediğim gibi bir de birazcık kız defterine benziyor ama defter var. Bu arada arkadaşlar şimdi bazı kişiler eminim muhtemelen hava atmak için yapıyorsun falan yazan olacaktır. Hava atmak için değil artık, şunu üçüncü söyleyişim anlayın.
Evet, çocuğun doğum günü hediyelerini
Dileğim her anım yanında geçsin.
Evet.
İlk e, ben çekiyorum.
Bu ömrüm dizinin dibinde bitsin.
Bu çıktı.
Dudağım elinden son suyu içsin.
Değerli mi?
Bana da bu çıktı.
Sen benim
Nereden?
Ayı mı?
ömrümde tek
Ayı kodi.
Kanka gene çok değerli olan bir şey çıktı.
sevdiğimsin.
Normalde bizde vardı.
Güzel.
Ama şey için değil.
El ele yaşadık
Bana iyi, bu
Başladım.
aşkı seninle,
idare eder.
Hangisiydi o?
beraber paylaştık derdi seninle, gururla
Ha, arkadaşlar gene bu çıktı.
Bu çıktı arkadaşlar.
yaşadık biz bu sevgiyle. Sen benim ömrümde tek sevdiğimsin.
Sonra bana da gene ayı çıktı.
El ele yaşadık aşkı seninle, beraber paylaştık derdi seninle, gururla yaşadık
Bu arada süreden dolayı videoyu yayınlamama izin vermiyorum.
Şöyle bir tane kartal çıktı.
biz bu sevgiyle. Sen benim ömrümde tek sevdiğimsin.
Bu arada süreden dolayı videoyu yayınlayamayacağım muhtemelen.
Şimdi bana da böyle bir şey çıktı.
Doğrulama yapmadığım için ben muhtemelen süreden dolayı videoyu yayınlayamayacağım. Ne? Bu bayağı bence güzel bir şey.
Bakayım iki yüz seksen. Bana şöyle bir tane
Arkadaşlar gene bu çıktı.
Olmuş saçına aklar dolduysa, sen benim gözümde hala güzelsin.
o bizi sanmıyor da bana böyle bir tane anime erkeği çıktı.
Varsın yüzünde çizgilerle kal.
Pokemon zaten animesi.
Kanka Pikachu çok değerli mi?
Sen benim ömrümde tek
Değerli olur.
Nereden daha ya?
Bende bir sürü Pikachu var.
sevdiğimsin.
Ha.
Pikachu ve Max falan var. Charizard var. Hatta bu Pikachu cosplay bende var.
El ele yaşadık aşkı seninle,
Bu var arkadaşlar.
Oo, güzel bir şey çıktı
Tezor.
beraber paylaştık
galiba.
Şöyle.
derdi seninle, gururla yaşadık biz bu sevgiyle.
Bu arada oğlum süreden dolayı videoyu yayınlayamayacağım.
El ele yaşadık aşkı seninle, beraber paylaştık
Pikachu. Raichu çıkmış.
Pikachu'nun ikinci versiyonu arkadaşlar.
derdi seninle, gururla yaşadık biz bu sevgiyle.
Arkadaşlar Pikachu şimdi sandıkta
Oğlum o daha değerli.
Sen benim ömrümde tek sevdiğimsin.
Jutke.
Sen benim ömrümde tek sevdiğimsin.
Dur alamıyorum.
Sen benim ömrümde
Arkadaşlar bu çıktı.
Evet.
Bana da aynısı çıktı.
Yani
Şimdi ben bana da aynısı
Evet.
dış kapı
Ha.
çıktı.
kapalıysa bunu da
Yok, kapalı değil.
Evet, yapma.
sizin kapı.
Yukarısı, evet. Ha.
Ee, bir de bana böyle bir şey çıktı.
Daire kapısı açılıyor.
Bu çıkmıştı.
Tamam.
Dur bir dakika.
Tamam.
Nurten Hanım içeriye giriyor.
Aa.
Ben onu alıyorum.
Sen iniyorsun.
Ha. Bir
Aşağı iniyorum.
Dış kapıyı çekip
dakika kart düştü.
Şimdi bu çıktı.
anahtarı
Şöyle bir
Gittiğim peki o
hayır.
tane kart.
kapıyı. Hayır.
Grup çıktı bana.
Dış kapının dışındaki şey işi içeri
Keko grup. C otuz üç.
Tamam.
dışarı yürüyor. Evet.
Ee, bir de bu. Bu arada Y T C Medit ve e,
Haydi iyi geceler.
Biz
Zeki Hanım nerede
Kütay'ın
aşağıda kalıyoruz aşağıda.
kalıyoruz ahi?
Sizin
kanalına,
Adımı niye söylüyor?
aşağınızda.
ha Kütay değildi pardon.
Bahçe katında.
E, takip etmeyi unutmayın.
Ha, şeyde, Çanakkale'de
Gene bu çıktı.
Canım.
kalıyoruz.
Aynen kanka, millet de buna inanacak.
Ben, ben buradayım.
Ben şimdi ne yapacağım?
Evet.
Bu sesi durduracağım mı bu ara?
Ben
Görüşelim tamam mı?
Durdurmayı biliyorsan
Cumartesi.
ben oradan alırım
durdur da
Tamam.
sabahleyin kalktığında ben ayak
yanlışlıkla söyledim.
Kutaycığım nice mutlu senelere bir tanem.
ayak kalktığında ben ayakta bulacaksın.
E, amin.
Amin. Hadi boncuğuma da sıra boncuk
Ah boncuk.
Hangi boncuk?
olmaz.
Tamam sen e, sessiz sansürlemeyi
Aşkım.
Bu.
Seni öpmeden.
ben videoyu durdururken.
Güzel bir geceydi.
Abi sesi sansürlerim doğru.
Oh. Evet.
Benim edit yeteneğim var ya, yapabiliyorum.
İyi ki geldin.
Sonra böyle bir şey çıktı.
Gel. Yine gel.
Ben bunu e,
Yok, Perşembe gün yaş günü kutlayacağız.
Yüzünü göstereceğim. Hazır mısın?
Perşembe günü anacığım.
Şaka şaka.
Perşembe günü kimin doğum günü?
Ben sana e, Perşembe günü Oo, oo, böyle bir
Ne yapacaksın ya?
Onu söyleyin
şey çıktı.
Toprak sen
söyleyin.
Doğum günü
kaç yaşındasın onu
Bu
bu hafta.
söyle.
hafta ay biz hep kız çocuklarıyız
on bir. Evet.
Söylemeyelim, söylemeyelim.
mesela. Bizim ailecek kızız.
Ne yapacağım?
Ama Perşembe günü akşam gene.
Bu çıktı.
Hayır, kimin doğum günü söyleyeyim bu sefer olmaz.
Ben Mehmet'in.
Hayır.
Oh my.
Söyledi tamam. Söyledi.
Ya bu, bu çıktı. A, hep aynı kartlar çıkıyor.
Özrümüz kabul edildi. <laughs>
Ha bu arada beyler, bu videoda çocukça
Ben bunu bunu anlamadım.
Görüşürüz sabahleyin.
davranma içerebilir.
Gel canım.
Çünkü
Bu da böyle bir şey çıktı.
Hadi.
izlenmiyor çocukça davranmazsak. Nedenini bilmiyorum ama.
Bir de bu çıktı.
Sabahleyin aya uyan.
Memnun oldum, iyi geceler.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Ben seri seri gösteriyorum.
Biz sabah uyanıyoruz.
Toprak bir şey söyleyeceğim.
Önce denize
Eserde bulmaca
Tamam.
götürüyoruz tabii.
Nurten Hanım uyandığında ben ayakta göreceğim.
videosu dört bin izlenmiş bende.
Tabii.
O gelecek.
İyi uykular.
Ha kırk ikide like mı ne almış?
Aykut Elmaslı. Ay kırk dokuz olmuş. Ne?
Benim en fazla bin beş yüz like aldı da üç yüz yirmilik şöyle e, güzel bir şey gelmiş.
Benim de böyle bir refakatçiye ihtiyacım vardı.
Sonra bu ve kafan gözüktü bu arada elimde.
Gözüküyor mu? Başarı sansürlerim.
Sonra iki yüzlük şöyle bir kart.
Orada sesi sansürleyeceğim için konuşmayabilirim.
E şöyle bir tane yüz onluk bir kart çıktı.
Bu. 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 Bu.
Onu hiç sevmiyoruz.
Arkadaşlar bu do Doors'taki şeye benzemiyor mu?
<laughs> Göze.
Şu... He.
Bir de bu çıktı.
Arkadaşlar bu çıktı. S C P doksan, dokuz yüz doksan dokuza benziyor bu da.
Bir dakika ya, burada ne kadar oyuncak var? Ne işe yarıyor bunlar?
Devam.
Ee, ne lan ki?
Bu çıktı. Göster kanka sen de.
Ee, bu çıktı arkadaşlar.
Seri seri.
Sıradaki araba duruyor. İki saattir orada da.
Bu çıktı. Şöyle.
Burada sesim inceymiş.
Sonra bana da aynı e, kütenin
iki otuz bir K.
E bu çıktı. Gene bu çıktı.
Beyler bu arada benim sesim çok inceymiş. Sence öyle mi Toprak?
Yani birazcık. Çok da ince değil ama. Böyle. Tamam ben bekle.
Oğlum sen benim videolardaki sesimi görsen birisi şey yazmıştı.
Evet ince ama videolardaki sesim ince.
Birisi şey yazmıştı. Sesim çok ince yazmıştı.
Arada arabayı çalıştırıyor, arada kapatıyor.
O.
Videolarda yani
Ee, şöyle bir şey çıktı.
Bir de orada yapacak herhalde onu gece arabada.
Benim bitti. Bir şöyle bir tane özel kart çıktı.
bu çıktı.
Biraz şöyle.
Ben de seri seri göstereyim arkadaşlar. Şu çıktı. Bu çıktı.
Dur.
Abi şey vardı ama daireye kaptırıyor.
Bu çıktı.
Yapma ya.
Şu ikisi çıktı.
Gelmedin mi?
Peki bu arada en iyi çıkan şeylerden biri bu mu?
Bu çıktı. Muhtemelen. Büyük ihtimal.
Bu mu? Heh, bu mu? Aa sana mı da şu çıktı?
Bu çıktı. Bu çıktı. Seri seri göstereceğim artık. Süre bitecek çünkü.
Kanka bu arada bunları ben de göstereyim.
Bu çıktı. Bu çıktı.
Ben göster.
Bu çıktı.
Bir de bu grup.
C otuz K. Bu çıktı. Bu çıktı. Bu çıktı. Bu çıktı.
Kapatıyorum ben videoyu.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.